Evet arkadaşlar bu benim kanalımın ilk uzun videosu olursa abone olup like atacaksınız. Tabii like de işte.
Şakir'in izinsiz bizden tatile gitmiş. Şimdi de saklanıyor. Aldım onu.
Evet hatırlıyor musunuz? Ona ork çaldırmak için kaç kaç gün sizi beklettim biliyorum. Söz verdim.
Hem Şakir hem de Necati. Kankalar birbiriyle gitmişler.
Evet bu karı karı koca ara. Bu koca bu karı.
Çocukları da var. O da Pepe.
Pepe nereye gitti? Pepe nereye gitti?
Orada. Ay! Ah!
Hayya! Ben seni göstereyim de.
Ay ay ay! ay, Pum!
Versenize.
Nare, nare.
Bakın. Bakın şimdi burada
Evet.
Hayır.
dolaplarını sıraya.
Bu onun karısı.
Ay da!
Gebertti. Karı ve koca yanıma geldi. Karı gitti. Karı gitti ama buna headshot attım.
Yeah.
Arkadaşlar ka- karısı.
Bu da çocukları geliyor.
Headshot.
Heyecan.
Abi bırak. Apo kaçma. Aa!
Ay. Ay lan.
Abdülkerim sen onları öldür lo bana atma.
Bana vuramazlar. Bana vuramazlar.
Allah. Vallahi.
Oha lan. Hayır. Ya yapmayın.
Kendisi diyor ki bana vuramazlar ama vurunca diyor ki ya yapmayın. Aa ne yaptım?
Gelin bir.
Abi dur gitti.
Ya.
Amine.
Abi.
Ne yaptın lan? Çelik koptu.
Selim mi?
Çelik kopmadı la.
Şaka yaptım.
Ya yapmayın küserim siz anne.
E sen de götür Allah Allah.
Allah Allah değil mi?
Siz annenize söylerim.
Ok çalacağım. Beni göster Çınar.
Sen çal duyuyor seyirciler. Yükseliyor bayrağı aşağı. Yükseliyor bayrağı aşağı. Buradan Fenerbahçeli ve Azerbaycanlı kardeşlerimize selam olsun. Yükseliyor.
Fenerbahçe kral gerisi hayal.
<laughs> Öyle değil. Fener kral, Fenerbahçe kral. Ay Fener kral gerisi yalan.
He. Fener kral gerisi yalan.
Oh my.
Oh my.
Sen söyleme.
Oh my god. Oh my god. You. Hey,
Abdülkerim ne yapıyorsun?
Baksanıza ne yapıyorum?
Ben daha iyisini yaparım bırak. Bırak daha iyisini yaparım. Oha ne yaptın?
Öyle değil lan kralımız geldi bırakın. Ya Allah.
Yap kral. Ben sıra bende. Ananı. Oyun oynuyoruz.
Dolaplara ve dikiş makinesine zarar vermeyin.
Tamam.
Onu da yere atmayın.
Ya ya ya. Ya.
Billah.
Ya.
Billah.
Videoyu.
Bir beni çeksene bakacağım şimdi. Dur salak görmüyorum böyle tut. Heh, böyle tut sakın oynatma.
Evet.